Hazır vermediniz mi daha? Geliyorum hemen, dur, benim kızla açılıyor.
Yok yok.
Baş... <laughs>
Benim mallığımı yandan vurdunuz, geçemedim işte.
Bak Cem yine döndü kanka çocuğa.
Ben sana ama Az önce olan kanka.
Çocuğa niye vurdunuz?
Ben görmedim ki.
Dümdüz duvara girdi amına koyayım. Dümdüz duvara girmedim ya.
Mavinin içinden çıktı.
Efe arkadan çarptı.
Dümdüz duvara girmedim.
Öne savruldu, dümdüz duvara girdi.
Bana. Efe vurdu bana, duvara girdim.
Kürdistan'a çarptı.
Önündeyken sana nasıl vurabilirim az anlatsana.
Salak arkam, ben birinciydim orada amına koyayım.
Aferin.
Birinciydin, birinciydin. Vandel'in bile gördüm.
Amına koyayım.
Sana ne oluyor?
Kanka, yani o az önce duvara dümdüz girdin amına koyayım.
Ya tamam, hepinizin de anasını da avradını da sikeyim, tamam mı? O at örtüymüş.
Kendi ya amına koyayım, gözümle gördüğüme itiraz edeceğim ya. Sana mı inanacağım gözüme?
Piyasaya dön.
Cem gerisi.
Geri geldi.
Arkaya bakıyordum. Bir anda döndüm öyle baktım tezgaha.
Oğlum dönmüyor lan. Hiç
Onu diyorum işte. Vanderlin'e yanlışlıkla öyle vurdum.
Cem sadece W basıyor. Düşünsene adam onları da çalıp satmış.
Ya yeter
Oy. <laughs> Gerizekalı.
Hesabı siliyorum ben, silemiyorum ya. Epe oldum amına koyayım ya.
Business suka business. Business suka business.
Orospu çocuğusun sen, biliyorsun değil mi? Hakiki göt.
Niye?
Ya kıpırdasaydım. Düştü. Ya çok anlamadım ne?
Ya, e, taktik deniyorduk ya. Niye öyle yapıyorsun?
Gerizekalı. Klip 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 klip.
If you're not a good shot today,
Bilmiyorum ki. Bu da sansürlü değil.
Ayar mı yaptın?
Yap, yapmışımdır ya. Erkek adam küfürü görecek kardeş. Sen nonni misin?
Ya anan mı anan? Annene sor bakayım ki full şu an Smurf kaynıyordur okul vakti ya.
Vallahi senin gibi nonniler doluşmuştur oyuna.
Aa anan amına koyayım ya.
Hello.
Şuraya gel.
Ee?
Şuraya. Bak buradan Q'yu atıyorum şuraya koşup buradayım. Sen de buradaydın amına koyayım.
Duvar burada ama, burada amına koyayım. Burada duvar.
Sikimin yarrağı burada ya duvar. Zamanı ayarlıyorum fıt diye gidiyorum. Sonra böyle yapıyorum işte.
Sikim.
Ay bizim takım oyununa bak amına.
One enemy remaining.
Nice oğlum.
Spike down A.
Bıçak! Bıçak! Bıçak!
Aa amına koydum. Gel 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 gir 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 içine gir içine gir. İçine gir.
Çok vardı lan şimdi çok sert gelecek ama.
Pardon pardon.
Siktir git.
Tamam anladım.
Ay ben de düşüyordum tam.
Yetiş yetiş yetiş.
Aha.
Yok.
Kanka ne yaptınız? Herkes niye düştü? Ne yaptınız?
Ya. Ne diyorsun lan sen?
Cem, Cem kapın düştü. Cem kapın düştü. Gel gel oradan değil. Oradan değil. Cem'e ne oluyor? Efe anne öldürürüm. Cem orayı nasıl? <laughs>